Kıymetli takipçilerimiz, hepinize yeniden merhabalar. Yeni bir video haberle yine huzurlarınızdayız. A B D'den MİT'in SİHA'larla etkisiz hale getirdiği teröristler için taziye mesajı. Terör örgütü P K K, Y P G'ye para ve silah yardımı da yapan A B D, MİT'in Suriye'de SİHA ile etkisiz hale getirdiği teröristler için taziye mesajı yayınladı. A B D, terör örgütü P K K'nın Suriye'deki kolu Y P G'ye desteğini sürdürüyor. A B D Merkez Komutanlığı, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Suriye'de düzenlediği SİHA operasyonuyla etkisiz hale getirilen P K K, Y P G'li teröristler için taziye mesajı yayınlayarak kritik savaşçılardı ifadesini kullandı. A B D, Suriye'nin kuzeyinde terör örgütü P K K, Y P G'ye desteğini de sürdürüyor. A B D Merkez Komutanlığı CENTCOM, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Suriye'de düzenlediği SİHA operasyonuyla etkisiz hale getirilen Y P G'li P K K'lı teröristler için taziye mesajı yayınladı. Mesajda öldürülen teröristler için kritik savaşçılardı ifadesini kullandı. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. A B D'nin P K K'ya olan desteği hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın.